Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber ee, ee, bu internetten bulduğum bir şey var. Açıklamasında şey yazıyordu arkadaşlar. Yani arkadaşlar bir de bir de bunda bir açıklamasına bir baktım, dolandır yazıyordu arkadaşlar. Yeni yeni mi yani yani. Bir bakalım yani. Dolandır. Böyle kutu açılım şeyleri seviyorum arkadaşlar. Açalım mı bakalım? Açamıyorum. Hmm, daha açıldı. Açtık şu anda. Açtık şu anda. Ters açılıyormuş bu ya. Hmm. Evet, şurada da bir poşetimiz var. Bir çıkartalım. İnşallah dolandırılmadım. Dolandır yazıyordu yani. Dolandırılmamışım böyle. Kalp şey gibi bir şey var. Lan dolandırıldım lan. Dolandırıldım lan. Şurada. Dolandırıldım lan. Bak şunu istiyorum. Bak ışıklarını bir yapmış ya. Ya dolandırıldık arkadaşlar. Kullanım kılavuzu var. Bunu okuyalım mı arkadaşlar? Kullanım kılavuzu var. Şöyle kullanım kılavuzu var. Ya kapat ya, dolandırıldım zaten ya. <laughs> Dolandırıldık kırıldı. Dolandırıldık mı?
Yok, aramızda onunla şahsi bir diyalogumuz var. Senin kardeşin beni bir arasın, senin isteklerini kabul etsin, geliyor.
Neyse, bunun kılavuzunu şunu koyayım ya. Kapat zaten ya. Kapat bile ya, kapat ya.
Canım abi. Sana, sana boynum kıracak bir şey.
Saçlarım hala sarı ya. Sarı mı gari? Of ya, dolandırıldı. Dolandırıldık. Dolandırıldık. Kapat video, kapat ya. Dolandırıldık ya. Dolandırıldık. Kapat ya. Kapat video ya. Dolandırıldık zaten. <laughs> Arkadaşlar çalışıyor mu? Fiş bile yok. Çalışıyor mu acaba arkadaşlar? Bir deneyelim. Şu bunun U S B yerleri varmış. Yani arkadaşlar.
O S B'li bir şey getirin. Neyse. Deneyeyim ya. Üstüme su geldi. Aa, takıldı işte. Takıldı işte. Ne olacak ki? Al takıldı. Ama düşmüyor. Al takıldı işte. Yani al takıldı işte yani. Kesmişler yani. Dolandırıldık ya. Dolandırıldık ya. Dolandırıldık ya.
Veliye pilavda çıkarmayı.
Dolandırıldık ya.
Veliye pilavda çıkarmayı
Ateş yapma. Şurada da o iyi yazıyor.
ucuz şeyde ben milletin karnını doyurup yani.
Dolandırıldık kardeş ya. Dolandırıldık kardeş ya. Dolandırıldık. Dolandırıldık. Dolandırıldık arkadaşlar. Tabii ki de ben yaptım arkadaşlar. Nasıl yaptım göstereyim mi arkadaşlar? Nasıl yaptım? Gösteriyorum. Burada posta kağıdı var. Bunun kadar ayarlamanız gerekiyor. Ayarladım. Nasıl yapılır da göstereceğim. Size. Kamerayı biraz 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 büyük olmaması gerekiyor yoksa sığmaz içeriye. Eh tam oldu. Tam, tam böyle olması gerekiyor arkadaşlar. Tam böyle olması. Bak bu posta bu da poşet. Yani şöyle yaptık. Bu siyah mı? Bunu, şunu şurada bir kontrol. Ah mavi. Bunu O X yapmamız gerekiyor. O I O I O I O I. Şimdi U S B yere ne siyah yapacak?
Alo. Taşı şahını kendinden yesin.
Kanka yemeği ama içtim ben de.
Arkadaşlar şu anda yapıyorum. Ve sonuncu U S B'miz.
Tamam bir saat buçuğu ara geliyorum orada.
Buradaki mavi yanlışlıkla siyah yaptım. Bu sefer kontrol düzenleyip bu sefer mavi yapacağım. Ucu mavi mi? Mavi mi herhalde?
Yok sen o sigarayı sana bırak.
Ya siyahmış.
Gözlük yapma bana bak.
Bu maviymiş.
Geleyim mi gelmiyor mu?
Öteki mavi.
Tamam o zaman hiçbir şey yok abi.
Öteki mavi.
Ben istirahate çektim. Evet evet gider arabada yatarım.
Şöyle koy koy. Şöyle.
Çok mantıklı oğlum. Abim beni şimdi aradı. Dedi ki gelmedi.
Şöyle biraz açıyoruz, sonra da poşetin içine koyuyoruz.
Hani yardım.
Lütfen.
Hani yardım.
Şöyle bir olması gerekiyor arkadaşlar.
Kanka ben yemin ederim
Şöyle olması gerekiyor.
Yani o göz onu yapmadan ben oraya
Hmm, sonra da poşete koyuyorsunuz. Sonra, sonra poşete koyuyorsunuz. Sonra ya kutuya koyuyorsunuz.
Kardeşim paran yoksa sana borç yok.
Arkadaşlar nasıl yapıldığını da gösterdim artık. Şimdi
Abdo abi öyle bir dur neyse sana ihtiyaç kalmadı.
sipariş etmişim gibi his vereceğim arkadaşlar.
Abdo gel içeri.
Geyikli'de çevirme.
Hadi.
Üç tane trafik polisi. O da güzel.
Oo, emmi aç karnını doyurdum şimdi yapamıyorum yapamadım.
Kapattım.
Oo baba hemen arabanın yanına geliyor. Hemen dakika çıkmıyor ha.
Burayı da temizleyelim.
Sen hazırla çuvalı.
Burayı temizleyelim. Arkadaşlar şu anda bugün sizinle beraber bir kutu açacağız ya. Bu kutuda neymiş ya?
Abi Allah razı olsun.
Eyvallah.
Ama açıklama kısmında da şey yazıyordu arkadaşlar.
Ben gideyim bir de ben.
Dolandır yazıyordu. Neyse bir açalım bakalım ya. Ne, ne olacak ki başka? Ne diyor? Dolandırıldım lan. Dolandırıldım lan. Bu kutudaki şey. Bu nedir lan? Bu ne ya? <laughs> Işığı da yapmışlar ya. Dolandırıldım lan. Dolandırıldım lan. <laughs> Dolandırıldım lan.
Hadi bitir de bana telefonunu ver. Baba.
Çalışma ya.
Nasıl gösterdim sıra arkadaşlar artık. Bir videonun sonuna gelelim. Çok güzel oldu değil mi arkadaşlar? Değil mi arkadaşlar? Çok güzel oldu değil mi arkadaşlar? Şu kenarlarını da göstereyim. Bye bye bir kapatalım. Digi birare, derigi bage, digi bage.